Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey şey şeyi göstereceğim.
Yüzünü gösteriyorsun.
Ee, adı neydi? Hani şey yaptı ya. Bir ay bir aydır hala top şu şeyde. Bakın. Şu kamerayı yukarı kaldırınca görünüyor. Onu nasıl alacağız bilmiyorum. Bakın burada yanımda arkadaşım var. Yüzünü gösteremiyoruz maalesef. Anam yüzün görünüyordu. Yüzün görünüyordu. Bakın. Verik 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 verik. Sakın eğileyim deme. Verik verik. Hayır. Arkadaşlar o topu nasıl alacağız bilmiyorum. Ee, şimdi.
Bekle abi.
Gel gel sandalyeye gerek yok. Gel gel. Gel, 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 boş ver. Arkadaşlar şimdi yüzünü göstereceğiz. Çok merak ettim. Git git. Git. Ne? Onu bırak sen.
Dur diyor.
Hayır hayır o lazım değil.
Belki lazım.
Hayır lazım değil.
Arkadaşlar. Bu top bak daha yeni geldim, yemin ederim bu top hala orada.
Arkadaşlar şimdi Mehmet'in yüzünü çok merak ediyorsunuz. Ve göstereceğim.
beş yüz like atın.
Hayır göstereceğim Mehmet. Çok istiyorlar. Hayır aç yüzünü. Alın arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Eymen sana buradan bir koyarım, tamam mı? Bak bu Mustafa Can da diyor. Tamam mı?
Arkadaşlar şu an bir tane arkadaşa diyor. Boş ver. Arkadaşlar
Arkadaşlar size de diyorum ya.
ya kafayı mı yedin? O topu nasıl alacağız? Ah, bir kişi daha geldi arkadaşlar. Oğlum Ronaldo'dan yükseğe zıpladım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar anamı benle siktiler.
Ee, arkadaşlar bakın şimdi. Ronaldo'dan Ronaldo'dan yükseğe zıplayacağım. Çekil oradan. Zıplıyorum. Ronaldo'dan yükseğe zıplıyorum.
Arkadaşlar yüzde indirim var, verebiliriz size.
Oha. <laughs> Ya. Arkadaşlar bu delirmiş, siz boş verin gel. O topu.
Bu abi bak yüzde bin indirim var.
Hocam faul, kırmızı kart.
beş yüz lira.
Çekil.
beş yüz like atarsanız size kalpler ve
Ya oğlum. Arkadaşlar marketçi değiliz. Bu buradan belirlesin. Ee, lütfen şey yapmayın. Dislike atmayın. Ee, abone olun, like atın. Dislike'a e, gerek yok. Ah! Olmuyor arkadaşlar.
bak arkadaşlar.
Part üç istiyorsanız gelin. Like atın, yorum yazın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın.